Zamanın durduğu şehir Mardin'deyiz. Hava sıcak mı? Sıcak. Ama aynı zamanda milattan önce daha 300. yıldan itibaren şekillendiği çan sesinin ezan sesine karıştığı bir şehirdeyiz. Uçsuz bucaksız Mardin Ovası ayaklarımızın altında ve farklı dinlerin, farklı dillerin, farklı kültürlerin imbik imbik süzülerek günümüze kadar ulaştığı büyülü bir şehir Mardin. Mardin'e yolunuz düştüyse taşın can bulduğu, Şahmaran'ın dile geldiği topraklardasınız demektir diyor ve biz o topraklardayız. Ve bugün size sesleniyoruz sevgili Gerçek TV izleyicileri. Orta Çağ dokusunun sizi sarıp sarmaladığı Mardin daracık sokakları, dantel gibi işlenmiş taş evleri, gerdanlığa benzeyen ovası, yıllara meydan okuyan eşsiz kültür varlıkları, zengin etnik mozaiği ve kendine has lezzetleriyle Mezopotamya'nın masalsı şehirlerinden biriyiz ve arkamızda Mardin Müzesi. İçerisine gezdik. Gerçekten de muhteşem tarihi şeyler var. Mezarlardan tutun paraya kadar, ilk paraya kadar aslında Lidyalıların denilir para ama burası. İlk paranın merkezi de Mezopotamya'nın kalbi burada. Arkamızda Mardin Müzesi demiştik ve muhteşem Mardin Kalesi. Gece, gece burası gerçekten gerdanlığa benzeyen ışıklarıyla gerdanlık döşenmiş bir şehir burası. Gece biz de ilk göreceğiz. Ben 90'lı 2000'li yılların başında görmüştüm. Bir kez daha gece Mardin'i, bu yukarı Mardin'i, eski Mardin'i seyredeceğiz ve ülkenin en güzel kentlerinden birinde Mardin'de olmaktan çok mutluyuz. Bugün gerçekten Mardin'e yolunuzun düşmesini isterim. Gezerek geldik. Yeni kenti gördük. Yeni bir kent yapmışlar. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerindeki gökdelenlerden oluşmuş bir kent. Hiçbir estetiği olmayan, sadece göz zevkini bozan bir yeni Mardin. Bir de binlerce yılın içerisinden damıtılarak gelen eski Mardin, yukarı Mardin denilen muhteşem bir şehir. Keyif aldık, buraya geldik. Gezmeye devam edeceğiz. Tabii Türkiye gündemi var. Türkiye gündemiyle ilgili bir şeyler söyleyelim mi diyeceğim. Aslında Türkiye gündemiyle ilgili söylenecek bugünlük bir şey söylemeyelim. Akşam Saat 21'de zaten Gerçek TV'de de yine siyaset dışında Vidin Özyer bir yarışma yapacak. Bugünü öyle bitireceğiz. Cumartesi, pazar günü bir aksilik olmazsa burada çok önemli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. O söyleşiyi de sizlere sunacağız. Gölgesi birbirinin üzerine düşmeyen eşsiz güzellikteki taş evlerini görmeden, daracık sokaklarında gezmeden Mardin'i terk etmeyin. Ama Mardin'i yaşarken mutlaka görün. Ezan sesinin çan sesine karıştığı farklı dillerin, farklı dinlerin, farklı etnik kimliklerin şehri Mardin'den hepinize selamlar.